Allah. Çok eğlenceliydi.
Ne oldu ya? Yeter artık, zaman yolculuğunu sandım.
Yaşıyor muyuz biz?
Ay Nehir'in tipi kaymış. Baba eski evini tarif et. Baba
Ben yüzümü açamıyorum.
eski evinizi tarif edin. Eğer baba eski evinizi tarif edin. Eğer doğru yer, eğer doğru zamana geldiysek eviniz de oradadır.
Al beni buraya.
Ama sırtıma atlayacaksın. 3, 2 ve 1.
Sizsiz gideriz ha.
Doruk.
Tara!
Arkadaşlar benim eski kıyafetler giymem gerek. Ne yapayım?
Artık bizim dillerde ne yapalım deniyor. Baba düz gidiyoruz. İnşallah doğru yeri.
Arkadaşlar ben sonradan gelirim.
Ve doğru zamana geldik galiba. Evet.
Doruk dikkat. Allah. Ay.
Harcıyorduk.
Şuradan şu kıyafetleri alayım bari de.
Vallahi billahi. Sana şoför ehliyeti verdiğimden pişman olacağım.
Getirdik ya. Baba.
Kıyafetleri giyeyim tamam.
Bu bir baskındır. Kaldır.
Bir dakika, at bulmam gerek. Eski zamandayız. Yeni şeylerle gidersem kafaları karışır.
Ana.
Evet.
Erva nerede?
Erman işi çıkmış, annesi marketinde çalışmaya gidecek. Öyle filan.
Tamam.
Arkadaşlar bakın eski kıyafet. Bakın eski kıyafet ve at buldum. Mümkün ya. Merhabalar. Merhabalar.
Selamlar. Sen misin? Tabii ki de.
Oo!
Ya ne? Ya ne?
Koruma şunun kafasına ateş et, hepimiz rahatlayalım.
Hayır ya. Hayır ya.
Ya ama o kız kim? O kız
Bu kız. Bu kız.
Peki. Siz nasıl geldiniz buraya? Zaman makinesi.
Zaman arabası desek daha mantıklı olur.
Bugün günlerden ne?
Nereden de?
Tamam arkadaşlar, ben oturayım burada.
Tamam çarşamba.
İstediğinizi yapın.
Baba.
Çarşamba.
Baba.
Evet.
Bugün annemin suikaste uğradığı gün.
Ne?
Bugün annemin suikaste uğradığı gün.
Hatırlasanız bana.
Bir dakika, benim annem değil. Annem değil.
Ama Doruk, bizi unutması çok normal. Çünkü biz zaman Hatırlıyor musun şu notumu?
O...
Zamanda gittiğinizde o zaman
Bozulur. Bozulur.
biz kayboluyoruz. Sadece çok az, beynin çok az bir yerinde hatırlayabiliyoruz.
He, ben onu kitaba bastıracaktım ya. O not değil. Ben onu kitaba bastıracaktım. O net değil yoksa.
Tamam. Beko, o zaman buraya kameraları yerleştir. Anında basacağız buraya. Hepsini indireceğiz. Hadi bakalım.
Ben atılmak istiyorum.
Anne sen içeri gir.
Hadi herkes beni takip etsin. Beko kamera
Burada.
Herkes gelsin.
Çık kızım çık.
Clap clap.
La ama.
Işığa gelin ışığa. Işığa gelin.
Bak bir tane Brookhaven varken iyiydi. İki tane olunca olmadı.
Alo. Hadi gelin. Şimdi acil tepesine çıkacağım.
Gelmezsen ne yaparsın? Gelmezsen ne yaparsın?
Seni öldürürüz.
Çıkabilirsiniz gelin. Şuraya gidelim o zaman.
Ya durun.
Hocam ben çıkamam.
Nereye?
Çiftliğe. Ne gidiyoruz? Doruk.
Burası rahatmış. Ben burada yaşarım.
Ora.
Ağır ama geliyorum. Çatına çıktım. Bir Brookhaven.
Dürbünle izleyeceğim ben. Eko sen kameralara bak.
Bir dakika. Eğer
Let's bağlı hepsi. Alıyorum hepsi.
bir şey söyleyeceğim. Bir tane Brookhaven varken iyiydi.
Açıyorum.
İkinciye çekemem ben.
Baba dönüşmeden güçlerimi geri aldım, tamamdır. Ben de kapının önündeyim.
Mal mısınız siz ya?
Aha bakıyorum.
Siz ailecek delisiniz. Gerçekten siz ailecek delisiniz.
Saat kaçtaydı?
Ben intihar edeceğim.
Doruk saat kaçtaydı?
8.38'di galiba.
8:38. Tamam. Tamam. Tamam.
Bir dakika. X-ray, X-ray, X-ray ile bakmaya çalışıyorum. Sağdan, soldan ve üstten sniperlar var. Ordu geliyor. Yerlerinizi alın.
Geliyorlar. Herkese geçtiler.
Dönüşmeden güçlerimi aldım. Tamamdır.
Evet şuradakini gördüm. Köprü. Lan o köprüyü ben yaptım. Lan.
Biz içeri girelim.
Birinde.
Eğer içeri girerlerse ben varım. Onların ciğerlerini koparacağım.
Al bakalım sana.
Olur. Olur.
Beko yakına sıkma. Uzaktan
Ay öbürünü alıyorum pardon.
Dorukçuğum neredesin?
Hadi bakayım.
Aa, kız ölmüş.
Doruk neredesin?
Burada.
Ne oluyor ya? Neredesin ya?
Burada.
Ha tamam.
Mr. Rocket kardeşim.
O Beko ateşe geldi kadar. O gördüler.
Neyse ben odaya giriyorum.
Hiçbir şey anlamadım değil mi?
Bir saat sonra savaş biter. Hadi çıkalım. Baba.
Doruk hala çıkmıyor daha iyi.
Ay.
Biraz daha bakmak istiyorum.
Bence artık fazla fazla zorlamayalım. Geleceğe gidelim.
Şu anlık Doruk şu an geride gitmezsek ölebiliriz.
Çabuk annemi çağırın.
Ay. Neresi çıktı? Nehir? Gidiyormuş ya. Abi onun o bir şekilde gitti Nehir. Çarşıya gidecekmiş burada artık burada işte. Tabii gelir ev. Gelir en sonunda. Bir şey bulur o.
Baba sen kullan, beni kucağına al.
Doruk ben buna hiç alışık değilim ama. Ne yap?
Ama o zaman annem binemiyor işte.
Ay. Lan zor kullanılıyor ha. Ne yapıyorsun? Ay Doruk. Ay Doruk.
Tamam in in, arabadan in.
Tamam topla. Tamam.
Beni kucağına al baba.
Beko. Ben yanıma otursana, yanım boş, yanım boş.
Beko al.
Yanım boş.
Al Beko.
Hadi Erva.
Hadi.
Ay Erva diyorum, dilime dolanmış ya, pardon.
Baba bas gaza.
Aa! Babası gidemiyor. Hadi bas.
Böyle biraz uzun sürecek geleceğe gitmemiz ama belki gideriz.
Hayır bekle. Hayır bekle. Of çok zor sürülüyor bu.
Bas gaza direkt bir yere çarpıyorsun zaten.
Şuradan geçersek gideriz.
Bas arabanın gazına.
Arabanın gazı.
Aferin ne çarp.
Allah. Hah. Geldik.
Yeter artık. Yeter. Zaman yolculuğundan Ay.
Beko.
Bir daha zaman yolculuğu yaparız herhalde. Eğlenceliymiş.
Aynen.
Hayır.
Beko sıkma bak sana ben.
Havaya sıktım sadece.
Ay, Ali kurtar bizi havaya silah.
E o zaman hadi gidelim.